Iğdır Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni Bölüm Başkanı Doçent Doktor Ali İhsan Atalay ismim. Burası bulunmuş olduğumuz yer üniversitemize Ziraat Fakültesine bağlı Tarımsal Uygulama Araştırma Merkezi Hayvancı Koyunculuk İşletmesi. Bizim burada e, ilgilenmiş olduğumuz, yetiştirmiş olduğumuz iki ırkımız mevcut. Bölgemizde yaygın olarak adaptasyonunu sağlamış Mor Karaman ırkı ve az sayıda da olsa Romanov ırkı koyunumuz bulunmaktadır. Bölgeye olan adaptasyonunu çalışmak amacıyla. Bizim burada asıl hedefimiz Mor Karaman ırkında yavru veriminin arttırılması. iki bin yirmi yılında Doğu Anadolu Projesi kapsamında Mor Karaman ırkında yavru veriminin arttırılmasına yönelik bir proje ile biz bu işletmemizi kurduk. Kalkınma Bakanlığı vasıtasıyla. Bu işletmemizde bu sene yapmış olduğumuz çalışmada sünger uygulaması üzerine hormon e, enjektesiyle süper e, ovülasyon e, sağlamış bulunmaktayız ve e, sürü ortalamamız şu an bir nokta doksan bir oranında yavru verimine sahip olduk. Hayvan başına düşen, doğuran anne e, başına düşen yavru sayısı bir nokta doksan birlere ulaştı. Bunun yanı sıra ikizlik, üçüzlük, dördüzlük, beşizlik, hatta altız doğuran bir adet koyunumuz mevcut. Sağlıklı durumda kuzularının tamamı yaşamaktadır. Bundan sonraki yapacağımız çalışmalarda yine bu şekilde süper ovülasyonunu yakalayarak farklı çalışmalar yapacağız ve hayvancılığa katkı sağlamanın her zaman yanında olacağız.